Peki hayat nasıl akıyor Esra?
Hayat güzel akıyor Ceyda'cığım.
Ezber bozan kadınlardan birisin. Ben de biraz hasbelkader ezber bozduğum için yaşadıklarımdan bilirim yani neler yaşadığını aşağı yukarı.
Hı hı.
Ama vazgeçmiyor olmak bence çok, e, karakterli bir duruş. Tarzından, tavrından.
Evet, çünkü öbür türlü mutsuz oluyorum yani böyle kendi kendine evde konuşuyor, söyleyemediklerini evde tek başına konuşuyor oluyorsun. O iyi bir şey değil.
Evet.
Eee, bazen çok sivri buluyorum kendimi. O, mesela bu piyasa, bizim piyasayla ilgili benim büyük bir der-, dertlerim var yani işte bu. Eee, bilmiyorum, bence herkesin olması gereken bir şey. Hani böyle bir şeylerin tek elinde olması, bir, bir, bütün işlerin bir, iki, üç sayayım sana on etmez.
Tabii.
Eee, o tek elde ki biz, eee, tuzu ku-, yani ben kendimi de öyle, öyle görüyorum. Tuzu kuru ne olacak? Ben işimi buluyorum, güzel şükürler olsun para kazanıyorum.
Tabii.
Benim için bu, benim kaygı etmek, dert açıkçası edecek bir durumum yok benim.
Bunu kaygı etmek ya da dert etmek. Evet. Tabii.
E, gerçekten yok. Hani bir iş oluyor ve ulan keşke bunda ben oynasaydım diye kendi kendime düşünüyorum burada. Yani kendi yaşım üzerinden söylüyorum. N-, yani ilerleyecek bir yer yok zaten. Bir alan yok.
Evet.
Onun için, e, biraz bir şeylerin değişmesi için, e, ne yapılır bilmiyorum ama, e, değişmesi lazım. Çünkü biz çok güzel bir ülkeyiz.
Dolayısıyla da sözünü esirgemiyorsun.
Çok güzel bir ülkeyiz yani.
Çok. Evet.
Gerçekten. Yani çok o hikayeler, e, bi-, bunları hayata geçirecek performansları yapacak oyuncular, yönetmenler, bunlar bu kadar, e, birilerinin tek elinde olmamalı.
Çok sevdiğim bir lafım var, onu aradım, hemen buldum.
Hı.
Oyunculukta benim karşımda beni rahatsız eden, benimle kavgalı biri olduğu zaman ben daha iyi oynarım demişsin, doğru mu?
Evet, doğru.
Nasıl beceriyorsun?
Sen öyle nasıl, sen nasıl hissedersin?
Aslında tarihimde böyle bir şey var.
Hı.
Ee, kavgalı olduğum.
Ama illaki rolün mesela ondan intikam alan ya da ona kötü davranan biri değil.
Değil değil. Hiç değil.
Tam tersi, aksine böyle çok, e, evet.
Aksine, aksine tam tersi. Söylerim yayından sonra.
Tamam, e, nasıl hissettin peki?
Onu hatırlıyorum. Ee, tabii gençtim o zamanlar ama şey ahlakıyla gitmiştim yani burası iş, burada kendini göstermek zorundasın. Mesela senin dediğin yerden değil galiba benim performansım. Sen o orayı nasıl güdümlüyorsun? Kavgalısın, öfkelisin, daha iyi oynuyorsun. Nasıl?
Yani, emm, e, karşımdakinin bana olan hissini, eee, algılıyorum ve genelde böyle kavgalar, emm, eee, mesleki kavga değil ama.
Tartışma.
Eee, kavga yani his tar ya da hiçbir sebe geçti ya da geçiyor muhakkak, geçmeden olamaz.
Ha, bir şey geçmedi aranızda. Tamam.
Bilmediğim bir şeyin üzerinden kimseyi şey yapamam yani.
Tamam.
diyelim ama genel belki mesleki bir şey oldu. Ya, bu böyle ilk s- benim kendi mesleğime başladığım zamanlar böyle, "Öyle yapma, öyle yapınca çok çirkin oluyor." falan. Hani, karşılıklı biraz oyuncular birbirine o anlamda ister yeni başla ister, eee, sen on kilometre ötede ol falan fark etmiyor ya, o an bir küçücük bir sahne oynuyorsun aslında falan.
Ha. Evet.
Orada böyle bir, eee, o çatışmanın içinde kendimi daha duygunun içinde hissediyorum. Kendimi daha, eee, eee, bilmiyorum böyle, eee, daha konsantre oluyorum, daha o işin içine giriyorum. Ama mesela çok sevdiğim arkadaşlarımla daha böyle lay lay lay, he he he, işte gülüyoruz, sonra tekrar oynuyoruz falan filan. Ama orada tuhaf bir anda olmak ve o duygunun içinde olmak çok acayip.
A, bu çok iyiymiş.
Evet.
Değişik bir şey etkisi var yani.
Evet.
Yok, benimki böyle değil.
Evet.
Ama ba- bana bir sürü düşünecek şey bırakıyorsun ardında, ne enteresan. Peki, e, çok eğlenceli bir kadınsın, çok iyi bir dostsun ama duvarlı bir kadınsın aslında. Öyle herkesi de gel içeri beraber eğlenelim bahçemde demiyorsun.
Imm, yok. I ıh, ı ıh.
O nasıl oluyor? O dengeyi nasıl sağlıyorsun?
Mesafe mesela o Refia'yla da aslında bizim o kadar, ııı, hani dedim ya hadli- haddini aşmak üzerine.
Kızınla. Hı hı.
Eee, o mesafe onda da var, şükürler olsun. O da bütün hayata karşı öyle.
A!
Eee, arkadaşlarına karşı da öyle. Ben de öyleyimdir, inanılmaz samimi, tatlıyımdır, arkadaşlarımla çok iyiyimdir ama hep bir şey vardır, eee, bir böyle bir, eee, o bilmiyorum, onu nasıl anlatabilirim bilmiyorum.
Çok.
Bilerek yaptığım bir şey değil o.
Zamana mı ihtiyacın var mesela? Seçtiğin dostlarına baktığın zaman bir anda mı, ilk görüşte aşk mı oldu, hep zaman?
Yok. Zamanla oldu.
En uzun arkadaşın? Ben biliyorum liseden beri.
Refika, Refika en uzun arkadaşım.
Ha. Evet, okuldan.
Evet, on ya- yani aynı sıraya oturduk.
Evet.
Eee, çok var öyle.
Hı hı.
Çok rahat ediyorum beni tanıyanlarla.
Kızının ismi de Refika'dan mı?
Refika'dan Refia, Mehmet'in babaannesinin ismi.
Refia.
Refia.
Ne demek Refia?
Refia yüce demekmiş. Yüce, büyük ağaç.
Ne kadar güzel isimmiş.
Evet, yüce. Çok güzel Refia.
Evet, Refia.
Ref- Refika var, benim sınıf arkadaşlarım çok biz yani biz Fransız okulunda yani, eee, Ceyda c- çok, ııı, çok tanıyorum.
Evet. Ben senin birkaç, eee, Fransız lisesinden arkadaşına denk gelmiştim.
Ki kim?
Şimdi Aylin var. En son Barcelona'da Aylin'le, evet evet Aylin'le.
Aylin, a, a! Aylin Cohen mi? Aylin benim işte o, o, işte o.
Aynen biliyorum. Kulağını çınlattık geçen yaz Barcelona'da.
Aşkım onlar çok o yani onlar hepsi ayrı tipler birbirinden.
Evet, seyahatlerinizi anlattı.
Eee, seyahatlerimiz falan, eee, çok. Onlar benim için çok. Sonra yeni a bir sürü arkadaşım oldu.
Tabii ki.
Meslekten iki üç arkadaşım, dostum var. Yine var, arkadaşlarım var. Ama
Şimdi tabii senin, e, bence en konuşulması gereken özelliklerinden biri Çok kıymetli bir entelektüelsin aynı zamanda bence.
Bilmiyorum öyle mi?
Öylesin bence. Ee, çok önemli eğitimlerden, tedrisatlardan geçmişsin. Ee, bu tarafını fazla snob bulurlar, zaten anlatamıyorum bir türlü, bunu da yaparsam gibi bir halden mi saklıyorsun? Saklamamalısın çünkü gibi geliyor bana. Ben daha çok senden dinlemeyi isterdim gibi geliyor senin hayranın olarak.
Ya doğru bir şey söylüyorsun. Ben birazcık o böyle ha Esra delidir, he he eğlence falan tarafını biraz daha, e, öne, e, çıkardığım doğru.
Evet. Evet.
Çünkü ben ikili ilişkilerde iyiyim. Yani genel, e, böyle, e, ko-, konuşmayı, fikirleri baş, bir yer, bir fikri alıp başka yerlerden tartışmak benim böyle hayatımdaki en sevdiğim şey. Bunu beraber toplu halde birileriyle yapmayı çok isterim.
Evet.
Ama bu da yani ne olabilir diye hep düşünmüşümdür. Ee,
Yani ben senin sosyal medyada mesela birkaç tane böyle videonu izlemek isterim. Senin hayata bakış açın, sanata bakış açın, okuduğun bir kitaptan etkilendiğin yer. Çünkü çok dolusun, çok dolusun yani biliyorum ben. Ee, bunu da bir görmek isteyebilirdim diye düşünüyorum her seferinde seninle ilgili.
Ya ben bununla ilgili böyle bir, e, hani kendini pazarlamakla ilgili, ke-, pazarlamak derken bu iyi anlamda söylüyorum. Yani olduğun şeyi, olmayan bir şeyi pazarlamak aslında kendini ort-, ortaya koymak.
Aynen. Kendini ortaya koymak.
Bu mesela Ceyda bende hiç yoktu. Bak sana çok komik bir şey anlatacağım. Annemlerle biz, e, arabayla, babam kocaman bir ma-, şeyi vardı böyle, bir Amerikan arabası vardı o zaman. Düşün Bulgaristan, Yugoslav, o arabayla durmadan Avrupa'ya giderdik. Alpleri gezerdik falan filan. Ben okula döndüğümde bütün çocuklara soruyorlar. Sen ne yaptın yaz? Ben evde oturdum diyormuş. Çünkü öğretmenle annem de yakın arkadaş, biliyorlar. Nural'cim diyormuş, niye Esra, e, siz, e, git, biliyor çünkü gezdiğimizi, niye mesela herkes anlatıyor, bazı çocuklar olmayan şeyleri de anlatıyor mesela diyor. İşte şuraya gittik denize, hiç mesela denize de gitmemişler. Peki Esra neden anlatmıyor? Neden bunu anlatmıyor?
İşte bak.
Çok tuhaf bak, o zamanlardan var.
Var.
Ee, bilmiyorum yani... E, mesela ben İsviçre'de okudum dört yıl. Bir gün bir yemeğe gittik. İki gün Lugano'da yaşamış bir arkadaşım. Bütün gece Lugano'yu anlattı. Ve ben hiç yani bıraktım, anlattı.
Ses çıkarmadın mı?
Sen ya anlattı. Çünkü yani orası sanki onunmuş gibi anlayan. Öyle bir anlatıyor ki işte şöyle oraya da gittik, şu otele de gittik. Bıraktım, anlattı.
Ama bu alan açmak değil ya. Dediğin gibi kendini saklamak.
Yo, hiç alan açma, hiç alan açmak için yapmadım.
Evet.
Ya öyle bir, bir, bir hiç sen beni bir de biraz görüyorsun, ben dışa yani böyle çat çat konuşurum, anlatırım.
Evet, evet, evet. Evet.
Ama Bir fikir ve meseleler üzerine çok uzun konuşabilirim ama kendimle ilgili ne yaptım, nereden geliyorum? Yani Zeynel Abidin Cümbüş'ün torunuyum ben.
Evet, mesela.
Şimdi yani bana dayımlar o kadar o zaman kızdılar ki evet Zeynel Abidin Cümbüş'ün işte Cümbüş gelip geçiyorum aslında şimdi bunun bir tarih şeyi var.
otuz beş dakika bunu konuşabiliriz seninle yani.
Yani, eee, eee, ta- tabii ki konuşabiliriz ama tuhaf bir şekilde o anlamda yani bir fikir, bir meseleyi tartışmak çok hoşuma gidiyor ama kendime gelince kendimi anlatma hâli, no baby.
O kadar. Keşke başlasa.
Diyorum sana
Ben seni öyle öyle tanıdım biliyor musun? Yani ben senin oyunculuğuna hayran oldum önce. Sonra o deliliğine bayıldım ki delilik denmesini sen de sevmiyorsun bence değil.
Teşekkür ederim.
Ben de deliyim o zaman.
Evet, evet. Evet, evet. Evet, evet.
Hepimiz deliyiz yani. Çılgın halini sevdim ben senin.
Evet, evet.
Olduğun gibi kendini ortaya koyman ve tam da aslında hepimizin öğrenmesi gereken el alem ne dercilikten uzak bir yaşantı.
Rahat, evet. Evet, kesinlikle.
Kardeşim ben evimdeyim şu an şarkı söyleyip çekmek istiyorum, çektim ve bunu koyuyorum.
Iıı, evet.
Bugün çok mutsuzum, daraldım, atar yapacağım, atar yapıyorum. Çünkü insanım. Tabii ki belli sınırları var ama zaten senin ahlakın, disiplin, eğitimin buna izin veren bir yerde.
Hıı.
Sonra sonra senin lise arkadaşlarına denk geliyorum. İşte sizin sektörde bizim arkadaşımız kim? Esra. Hangi Esra Dermancıoğlu? Aa, orada mı okumuş Esra? Niye haberimiz yok? O nasıl entelektüel biliyor musun? Ben seni arkadaşlarından dinleyip seni tanıdım. Çok değişik bir şey geliyor bu bana. Senin bize anlatman lazım. Öğretmen lazım.
Gerekir mi sence?
Çünkü
Yani, hani, ay eee, işte, dediğim gibi bir meselelerin üzerine oturup konuşmak, sinema üzerine konuşmak, bunlar yapılabilir, eee, ama, eee, öbür taraf
evet işte. O zaman kendini çok ortaya atmış gibi mi hissediyorsun?
Bir o da değil, gerek görmediğim için tuhaf bir şekilde.
Ne? Ama çok kıymetli bu eğitimler, bu gördüklerin. Bir de oyuncu olarak senin yapında.
Oyuncu olarak çok kullanıyorum. Mesela yazdığım senaryoda da öyle.
Evet. Ha mesela.
Bayıldılar mesela, çok sevdiler o senaryoyu. Evet, biraz, eee, uç bir yerlere gittim.
Süper.
Onları törp- törpülemek lazım Türkiye için ama evet, bambaşka bir bakış açısıyla yazdım gerçekten. O aldatma meselesi de var bu arada iş- işin içinde, var ama yani başka bir yerden bakıp yazdım.
Ha.
Çünkü başka kültür gördüğün zaman evet, yani, hani, ba- ben sana saatlerce dünyanın en komik, bunu hiç sıkılmadan da dinleyebilirsin.
Zaten tam da bundan bahsediyorum. Evet.
Fransa'da bir ev, eee, yapmanın ne kadar zor olduğunu, iki k- yani, eee, işte, iki kültürün arasındaki o farklılıklar mesela, evet, bunlar altyapımda var, dolu ama ben bunları komedi bir şey mesela Fransa'ya gittiğimde birtakım videolar koydum, çok komik işte, böyle.
Biliyorum.
O ya komik derken ne bileyim be- benim yaşadığım diyeyim.
Çok tatlıydı.
Emm, evet, tuhaf bir şekilde orada bir sıkışıklık olabilir ya da gerek görmediğim için, eee, ya da kimsenin, eee, kimsenin sormadığı için yani. Bir de seni bir yere tıkıyorlar ya bir piyasada, işte, eee, kötü kadını oynuyor, delinin teki, iii
Evet. Evet. Kalıplar var.
Şimdi bununla, emm, Hayır, ben öyle değil, böyleyim. Bana böyle
Daha çok mu yazman gerekiyor acaba sen söyledikçe?
Daha çok yazmam gerekiyor olabilir.
Evet, sanki.
Evet, evet.
Sonraki, sanki böyle bir sonraki tiyatro oyununu senin yazman, yazdığın filmlerin çekilmesi.
Ya, yazdığım filmlerin çekilmesini çok istiyorum, evet ya.
Evet. Ya da böyle bir kitap mı, öyküler mi?
Bilmiyorum kitap yazabilir miyim? Emin değilim. Bunlar çok büyük büyük şeyler.
Senaryo çok mu farklı?
Bilmiyorum, öykü
Ya sen yaparsın. Ben düş yani ben böyle düşünüyorum.
<chuckles>
Bir de e, çok kıymetli bizim yapamadığımız bir sürü şey yapmış olman. Çok kıymetli. Bir oyuncunun gözünden bunları senin dilinden ve gözünden yaşamak. Bir sürü biyografi kitabı bu yüzden var ve çok güzeller.
Eee, evet, bana çünkü annemler gerçekten beni, aaa, eee, doğurup ondan sonra bir sürü ülkeye, bir sürü d dile, eee, atmışlar işin içine.
Kaç dil biliyorsun?
Bu çok Eee, Fransızca biliyorum, İngilizce biliyorum. Yani İtalyanca, eee, çok iyi biliyorum diyemeyeceğim ama, eee, şöyle bir oturup bir bir saat bir pizza yiyebilirim biriyle.
Hı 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 hı.
Erkek olursa tercihim.
Biliyorsun. Tercihin tabii.
Ondan sonra, eee, evet, bu kadar.
Üç dil biliyorsun.
Türkçe, bu üç dil biliyorum.
Tabii. Yani bu bile hepimizden bir adım önde olduğunu gösteriyor. Dil yani bizim sektörümüzün en büyük kanayan yaralarından biri bu.
Önemli. Öne E eve evet, evet.
Yabancı dil bilen oyuncu sayısı çok az.
Çok az.
Dolayısıyla sen o dillerde yazılmış tüm kitaplara ulaşabilip bize o bilgileri bile aktarabilirsin her anlamda. E, bizim vizyonumuzu açabilirsin gibi aslında. O yüzden daha çok, evet, daha çok yazmanı.
Yani bunu yazarak belki biraz daha, o yazılanları da d yapmak lazım ama sıra gelmiyor çünkü, eee, Türkiye'nin o popcorn, eee, meselesinden, eee, sıra gelmiyor.
Evet.
Ben çünkü o popcorn'u yine yazarım ama başka şekilde ben de oturup herhâlde Nietzsche gibi bir şey yazacak hâlim yok. Ama bütün o, eee, entertainment dünyasını biraz daha altını doldurarak o anlamda senaryolar, o anlamda bir şeyler yazılabilir, yapılabilir keşke. Bir tek ben de değilim.
Aslında böyle sanki bir tane...
Türkiye'de bir sürü benim gibi bir sürü böyle, eee, insan var ama tanınmıyor, eee, öne çıkmıyor, boost edilmiyor.
Aynen.
Biraz evvel söylemek istediğim şey oydu aslında yani.
Doğru, haklısın.
Bütün piyasa üç beş isim üzerine dönüyor. Bu doğru bir şey değil. Sanat böyle bir şey değil yani. Yaratıcılık, yara yaratım böyle bir şey değil. Çok üzücü.
Yani en yakın zamanda filmini izlemeyi diliyorum ben bugünün sonunda.
Ah, inşallah Ceyda.
Gerçekten bunu diliyorum.
<chuckles>
Arkadan da geçerim yani, aklımda bulunayım.
<chuckles> Estağfurullah.
Kameranın da böyle e, oyuncunun arkasından geçmeye bir şey lazımsa bunların hepsine ben varım.
<laughs> <chuckles>